Hayatım boyunca zaten hep yok sayıldığımı düşündüğüm için yani şu anda bunları söylesem de ben yok sayılacağım. Çok eminim zaten bu enerjiden. O yüzden bir tarafım boşuna konuşma Ayşegül. Boş ver, söylesen de aynı, söylemesen de aynı, ne olacak ki gibi bir çaresizliğim var. Ve bir yandan böyle hayattan da zaten ümidimi kesmişim gibi yani bu saatten sonra ne yapacağım? Yani en güzel şeyler bana gelse bile sanki tat vermeyecekmiş gibi bir zannım var. Hani tamam seanslar yapayım, buradan para kazanayım, kendi yolumda ilerleyeyim de hani bunların anlamı ne, amacı ne? Ya bir boşluk duygusu var içimde. Her şeyde bir anlam aramaya çalışıyorum aslında. Yani zihne oturtmaya çalışıyorum gerçekten. Tamam bunu yaptım, bunu seçtim ama bana hizmeti ne? Yani sonucunda da bir kesinlikle pozitif fayda sağlamalıyım. Ben pozitif fayda sağlamadığım hiçbir şeye adım atmam. Atmam. Aslında bende de biraz böyle gizli kibir gibi bir durum da var. Çünkü ben her zaman en iyisine <laughs> layığım. Yani öyle zamanımı boş işlerle kaybedemem ya da gideceğim kardeşime kendimi anlatacağım, anlatacağım da sonra enerjimi harcayacağım. Bana hayır diyecek bileceğim, sonra geleceğim, üzüleceğim, sonra bunları yapamıyorum diye tekrar kafama takacağım. Tekrar gideceğim. Yani sanki sürekli aynı kısır döngüdeyim. Benim bir hayatım da yok. Sürekli zaten hep başkalarını düşünüyorum. Çok mutsuzum, çok öfkeliyim. Kimseye bakasım yok, çekip gidesim var ama bunu da yapacak gücüm de yok yine. Çaresiz de hissediyorum. Ama bir yandan da yani gücüm olmadığını zannettiğim için çare de üretemeyeceğimi sanıyorum. Yine çaresiz hissediyorum aslında. Kapana kısılmış gibiyim yani.
Hayatın olsaydı ne olurdu? Kendine vakit ayırabilseydin, zamanın olsaydı, istediklerini yapabilseydin, onlar ne bilmiyorum ama ne olurdu?
İmkan vermiyorum. Çok sorumluluk olurdu. Ha, bir kere buna bir imkan vermiyorum ama hani oldu diyelim ama çok sorumluluk olurdu. Ben biraz sorumluluklardan kaçmak istiyorum. Aslında kendimi bile bir problem ve sorumluluk gibi gördüğüm için kendimden de bu yüzden kaçıyorum aslında.
Peki annenin sorumluluğunu alarak zaten büyük bir sorumluluk alıyorsun. Neden kendi sorumluluğunu almak istemiyorsun?
Şimdi evet orada bir kendimi oyalıyormuşum aslında onun sorumluluğunu alarak. Kendi sorumluluğumu neden alamıyorum? Tanımlayamadım burayı ya. Neden? Tanımlayamadım. Çok böyle büyük bir boşluk duygusu.
Annene bakmak zorunda değilsin. Annen çok mutlu, hatta belki iyileşti, ayaklandı, yanında bir sürü insan var. Sen böyle kendi hayatına özgürce yelken açtın. Ne oluyor orada?
Bir kere amaçsız hissettim.
Yani korkuyorum, hayattan korkuyorum aslında. Yani hayatın bana böyle güzellikle, neşeyle geleceğini düşünmüyorum. Başka bir sınav tekrar çıkaracağına inanıyorum zaten. O yüzden bildiğim sorunlarla devam edeyim. Ha, kendi sorumluluğumu almak da bir bilinmezlik. Kendimle tanışmak, kendim için yola çıkmak da büyük bir enerji. Ha, ben şunu fark ettim. Yaratıcı beni unutmuş. Aslında az önce saydıklarımın hiçbiri zaten gerçek olmayacaktı. Hani yaratıcı yazmıştır senaryoları ama ben çok da inanmıyorum. Beni o da görmüyordur inancı varken şu an aslında bu levh-i mahfuzlara sahip olduğumda hayır öyle değil. Yaratıcı beni de görüyormuş. Bana da gerçekten o planları çizmiş. Buna ikna oldum.
Levh-i Mahfuz biliyorsunuz her şeyin bilgisinin kayıtlı olduğu kitap.
Yani en derinde yaratıcının beni unuttuğu, bana bir plan yazmadığı zannı varmış ama aslında hepsi bana sunulmuş ve çok da kolay alabileceğimi fark ettim burada.
Peki bu sana ne hissettirdi?
Bir rahatlama geldi. Mutluyum. Hepsini yaşayabileceğimi biliyorum. Yine şey değilim, hani doyumsuz olarak onu da yaşayayım, bunu da yaşayayım gibi bir enerji yok ama yine bir adım atamama var. Tamam, güzel, içim rahatladı, bir plan varmış. Bunu gördüm. Bundan eminim. Ama yine hangi yola gideceğimi bilmiyorum enerjisindeyim.
Herhangi birinden başlasan ne olur?
Ötekiler kalır. Aklım orada kalırsa diye de korkuyorum bu sefer. Ama bir yandan dediğim gibi her şeyi aynı anda deneyimleme arzum, doyumsuzluğum da yok aslında. Herkesin bana baktığı, alkışladığı, kendimden çok emin olduğum, çok mutlu olduğum, buradayım ben dediğim ve sanki böyle belki bir sanatçı, belki bir oyuncu, belki bir konuşmacı gibi böyle lider, otoriter, saygın bir insan. Aslında ben insanlara hitap etmek istiyormuşum, görünmek istiyormuşum. Potansiyelimi onlara aktararak onların içindeki umutları uyandırmak istiyormuşum. Hani sanatçıysam bile yazdığım besteler, şarkılarla içindeki o hisleri uyandırmak ya da yine şifacı alanında diyelim ilerledim, bir konuşma yapıyorum. Aynı şekilde içindeki o kişilerin ışığıyla kavuşmasını sağlamak gibi. <sighs> Bu bana çok iyi geldi şu anda. Benim için böyle dünyayı ayaklarımın altına serebilecek bir olasılık var. Ya ben hep olasılıkları negatif anlamda deneyimleyeceğimi zannetmişim ama şu an ikisine de pozitif ve mutlu olduğum bir alana gittim.
Onu hissederek olasılıklara bak dedim sana.
Ha, o yüzden değil mi hocam? Ben şimdi alanda olunca.
Yok yok, sen söyle zaten ki duysun sınıf, aynen.
Evet evet aynen. Alanda olunca o bilgiyi unutmuşum mesela. Hani burası da evet gerçekten mutlu olduğum ve hani o erillerle ilgili yargılarımın kalktığı ve gerçekten değerli hissettiğim Ve şey de yani hani ah evlilik neymiş ya? Evlilik işte kısıtlanmaktır, kendi hayatını yaşayamamaktır gibi de değil. Kendi hayatımla ilgili yaptığım yine burada şeyler de var. Hobilerim var, işte hatta danışanlarım var, bir odam var sanki ofis gibi. Bu odada istediğimi yaptığım bana ait bir dünya da var. Bunu da gördüm şu anda. Bu da mutlu geldi. Hatta şu iki olasılığı birleştirsek böyle çok mutlu da olurum gibi bir veri de geldi.
Ben de onu düşünüyordum. Geç üçüncü bir olasılığa, ikisini birleştir.
Ay çok güzel oldu şimdi. <clears throat> Oo, burada işte kendimle tam bütün ve hayatı işte şimdi yaşayabilir gibi hissettim. Yani öncesinde bir hayatım yokmuş gibi hissederken şu an yaşam amacımı buldum ben. Ben bu yüzden aslında gelmişim. İnsanlara hitap etmek, onların içindeki ışığa ilham olmak ve aynı zamanda bir yuvamı kurmak, dünyaya köklenmek, koşulsuz sevgiyi bir eril tarafından deneyimlemek, bir çocuk tarafından deneyimlemek. Hani bunlar çok basit ve ama ne gerek var amaçlar gibi zannederken şu an aslında beni çok mutlu edecek, ruhuma iyi gelecek emeller olduğunu da fark ettim. Ve ikisinin birleştiği bu noktada tamamım. Ben dünyayı doya doya yaşamaya hazırım. Kimseye takılmıyorum. Annemmiş, oymuş, buymuş. Onlar çözülür, çözülür. Ben burada bir kendi hayatımı oluşturayım. Gerisi zaten hallolur gibi. Bir de akışa teslim bir enerjideyim burada.
Şimdiye dönünce ne hissettin hocam?
Mutluyum. Yani içimdeki o mutsuzluk gitti yani.
Yüzün daha gülüyor, evet.
Hayat boş, yaşamaya değer bir şey yok gibi zannederken şu an aslında o tanımsızlığı tanımlamanın verdiği bir mutluluk geldi açıkçası.
Kendime ulaşmayı engelleyecek ya da kendime ulaşmamı o etki tamamen engelleyecek bir sürü şey yaratıyorum. Olay, durum, işte hastalık gibi vesaire bunlar. Ama şimdi bu hale bakınca, ulaştığımı düşününce ya şey gibi geldi bana şu an. Çok böyle çok sıkıcı olur o zaman. İşte mutlu olacağım, ilişkim olacak. Ondan sonra çocuğum olacak, sahnelerde olacağım. Nerede sorun nerede? Benim çözümleyeceğim bir sorun yok.
Sorun çözmezsen ne olur?
Sıkılırım. Yani belki de mesela fark ettiysem geçmişime baktığımda tam güzel bir noktaya adım atacağım anda mutlaka ya o yarım kalıyor ya erteleniyor ya da böyle çat diye iptal ediliyor. Çünkü ben ulaşmak istemiyorum.
Kendine ulaşırsan ne olur?
Yapacak bir şey kalmaz artık.
Nereden biliyorsun?
Sıkılırım. Yine negatif bir alana geldim.
Tamam, bakalım.
Ben çok gelişmiş gördüm ama yine de böyle bir mutlulukla bakıyorum. Hani negatif de olsa Sanki büyük bir katkısı var gibi geldi.
Belki ona negatif geliyordur. Açalım bakalım onu.
İşte burası başka bir yaşam oldu.
Hı hı.
Ama buradaki süreçte şey var aslında, böyle tamamen çok böyle zengin olduğum, varlıklı olduğum, aynı zamanda aşırı böyle çok başarılı olduğum, güçlü olduğum, yani birçok şey sayabilirim. İlişki noktasında da aynı şekilde bu iddialere sahip olduğum bir alan. Ama burada hani şey gibiyim. Bir şeyi düşünüyorum. Düşündüğüm anda mesela 2 dakika sonra ben düşündüğüm şeye sahip olabilirim. Bunun rahatlığı var bende. Çok rahat sahip olabiliyorum. Çok rahat elde edebiliyorum. Hepsini yapabiliyorum. Ama biraz böyle şey gibi hissediyorum kendimi. Hani İçindeki böyle tatlı o baharat etkisi eksik gibi. Aslında güzel, çok mutsuz olduğum bir alan değil. Ama her şeye böyle çat, hani ev mi düşündüm? Anında yani 2 dakika sonra ben onu alabilirim. Böyle bir yüksek bir güce sahibim. O yüzden yapacak hiçbir şey kalmamış gibi. Bu yüzden bunu deneyimlediğim için mesela şimdi de bunu tutuyorum. Sanki aynı şeyleri yaşayacağım, yine tatsız tuzsuz olacak. Biraz böyle kaçan kovalanır misali var ya, ulaşılmazlık noktası tatlı geliyor aslında. Koşmak. O yüzden buradaki süreçte hiçbir ulaşamayacağım hiçbir şey yok. Hepsini yaşıyorum. Hepsini elde ediyorum. Elde ettiğim için de yani şey gibi, oyuncak gibi geliyor her şey. Onu da alıyorum, onu da alıyorum, onu da alıyorum. Bu da değil, bu da değil, bu da zevk vermedi, bu da tat vermedi. Böyle hani
Ama işte hiç anda değilsin. Yani sanki sadece önde bir yol var, onu bitirmen gerekiyor.
evet,
Ha, burada tamam, istediklerini oldurtarak bitiriyorsun. Ama sen gene bitişe odaklısın.
evet tadına varamıyorum işte.
Yani aslında ruhunu vererek değil de yapmak için yapıyor gibisin yani. Verdiğin hissiyat da o.
Tam da öyle hocam. Yapmak için yapıyorum. Hiç tadını alamıyorum.
Herhangi bir halin, herhangi bir durumun tadını almıyorsun yani. Tadını çıkarmıyorsun.
Tadını çıkarmıyorum. Anda değilim. Kesinlikle. Ya böyle bir onu da yaptım, bunu da yaptım. Sanki böyle hani onu da deneyimledim diyebileyim etkisi tam da dediğiniz gibi zaten.
Hı. Yapmış olmak için yapıyorsun yani.
Yapmış olmak için. Ama hiçbir tadı tuzu yok. Sanki içinde ne bir baharat ne bir tatlılık ne coşku yok yani.
Tadı olması, tadı olması için ne gerekiyor?
Tadı olması için benim zor şeyleri yaşamam gerekiyor. Sanki zorluklarla sınanmam gerekiyor. Hatta şey dedim ya, aşka kavuşunca bile bir anlamı yok yani. Uzaktan bunun acısını çekmek çok daha güzel şu anda. Platonik gibi mesela. İşte çünkü burada acı çekmek bana haz veren noktada. Zorluklar haz veren noktada. Ve böyle olunca tat alabiliyormuşum gibi. Bu arada acıyla yaşam coşkusunu karıştırıyorum.
Hı hı.
Biraz öyle bir şey var.
Çok başarılı hissettim. Ama böyle eril enerjim çok yüksek. Aslında bir kadın olarak gördüm kendimi de. Bir geçmiş yaşam olabilir. Eril enerjim çok yüksek ama hani çok takdir gören, onaylanan bir noktadayım. Ama sanki böyle kadınların yapamadığı şeyleri yapıyorum ve sürekli alkışlanıyorum, takdir alıyorum ama hani şey gibi sanki Ayşegül, Ayşegül dediklerinde vay yani bunu gerçekten yapamayacağı hiçbir şey yok. Gerçekten takdir ediyorum, onaylıyorum. Hani çok zor ya, hani inanılmaz ve bu gündem olmuş gibi. Belki tanınan bir noktada bile olabilirim burada. Gerçekten gündem olmuş ve böyle tanınıyorum ama zorlukları başaran, evet, zorlukları başaran biri olarak tanınıyorum ve böyle takdir alıyorum.
O dönem için kadınların yapılmadığı çok önemli bir şey yapmışsın. Kendini böyle özdeşleştirmiş.
Bu şekilde görünür oluyorum özellikle de. Çünkü görünür olduğumu düşünmüyorum şimdilerde mesela. Bu şekilde zorlukla görünür olabilirim. Ancak bu şekilde takdir alabilirim. İşte Ayşegül dediklerinde desinler yapamadığı şey yok. Kendini feda edebiliyor. İşte çok başarılı. Etiketlerin beni görünür kılacağını zannediyorum. O etiketleri de zorluk olarak hayatımda tutuyorum.
Daha erdemli geliyor belki.
Evet.
Yani aslında konu görünmeye geldi. Aslında buradaki temel yaşam dersi ne olabilir Ayşegül'ün? Gerçek tekamül konusu. Her zaman göründüğünü bilmek.
Zorluklarla oldu görünme halim. Takdir aldım. Başarılı görüldüm. Ama yine boşluk gibi.
Sanki bir tanıma ihtiyacım
Tanım evet. Biraz mahcup oldum ya. Yani bu kadar diretmemin anlamı yokmuş ki. Zaten hep görünüyormuşum, zaten hep biliniyormuşum, hiç unutulmamışım, ezelden ebede kadar hep varmışım, hep de var olacakmışım. Hem de evrenin her yerinde. Şu anda bu bedende olduğumu zannetsem de aslında ruhum birçok yerde aynı anda kendini tezahür ettirmeye devam ediyor zaten. Şu an çok böyle yüksek bir perspektiften bakıyorum. Evrene sahibim, evrenin ta kendisiyim. Kendimi görmek, kendimi bilmek, Yaradan'ı bilmek, evreni bilmek zaten. İhtiyaçsızım. Yani içimdeki gücü de gördüm aslında. Çok nötrüm. Yani böyle zaten bir sevgi enerjisi var, koşulsuz sevgi enerjisi var. Ama çok da nötrüm. Yani hiçbir yargım yok. İşte görünmek için şunu yapmalıyım, şöyle olmalı, böyle olmalı, zorluklardan geçmeliyim ya da her şey kolay olmalı gibi bir yargım da yok. Nasıl olacaksa öyle.
Çünkü ben
Evrenle zaten işbirliği halindeyim ve her bir anında, her bir saniyesinde zaten varım ve görünüyorum ve her yerdeyim. Yani çok böyle büyütücü bir enerji de oldu sanki. Yani adını koyamadığım bir büyüklük, tanrı gibi hissetmek mi desem, ay o ruhsallığımın, ışığımın farkına vardım yani. Çok büyüğüm ve her yerde varım, her yerde görünüyorum zaten.
Ben de burada kendimi bir yandan böyle sanki bir taraftan hala bir şeye bir negatif etki var gibi ama o ondan değil, tamamen şuna biraz şey yapıyorum. Burada tamamladığım nokta olduğu için biraz bakıp böyle nasıl desem çok zoru seçmişim, onu yapmışım, aslında hiçbirine gerek yokmuş dediğim bir alan. Bunu fark ettiğim bir alan. Biraz bu tarafıma kızıyorum. Niye zorlukları seçtim, neden bunu yaptım ama kabulleniş de var. Yani tam kabulleniş olmasa da kabulleniş de var içimde. Bunu hissettiğim bir nokta. Ayrıca şunu fark ettim. Görünür olmak için ben zaten görünürüm. Bu ayrı bir nokta. Görünür olmak için hiçbir etikete ihtiyacım yok. Etiketler zaten görünür olmamı engelliyormuş. Bunu da fark ettim.
Güzel.
Bunlar güzel geldi. Ve her şeyin kendi istediğim gibi şekillendireceğimde ne bekliyorsam onu yaşayabilirim. Ne istiyorsam onu yaşayabilirim ve kolaylıkla da elde edebilirim. Rahatlıkla da ve bu şey demek değil yani. Mutsuzluk kolay olması mutsuzluk getirir. Bu yıkıldı şu anda burada. Özellikle bu çok zaten yıkıldı. Bir yandan da şey diyorum, gerek yokmuş, öyle yapmasaydım ama bir taraftan diyorum zaten fark etmem için yaşadım. Farkındalık da var yani.
Hı hı.
Yani böyle sevimli bir kız çocuğuna döndüm. Beni görüyor oluşu. Hocam alayım. Biz ne yapacağız? <laughs> Beni görüyor, beni fark ediyor. Aslında hep görmüş, her yerde var kılmış beni. Çok şükran enerjisindeyim aslında. Çok teşekkür de etmek istiyorum. Hani beni bir tane bir zerre olarak da yaratmamışsın. Her yerde var eden, her yeri gören ve görülen gibi de yani aslında görebildiğimi de fark ettim. Ya o bahsettiğim olasılıkları görememekten, adım atamamaktan korkan tarafım da dönüştü aslında sana bakınca. O kadar teslimiyetteyim ki gören de olabilirim, hissedebilirim, duru bilişe sahip olabilirim. Bunu bilmek de çok iyi geldi. Çok özdeş hissediyorum zaten. Ve varlığıma anlam kattığın için de sana çok teşekkür ederim. Sarılalım mı?
Ben de tam sarılabilirsin istiyorsan diyecektim.
<laughs>
Aynı yerde gibi hissediyorum zaten. Aynıyız, biriz. Tam böyle hatta şöyle yapmak istedim. Burada hissediyorum. Ben onun içindeyim, o benim içimde.
Gerçekten her bir hücrede varmışım gibi hissediyorum kendimi. Her bir hücre dedim, her bir zerrede. Zerre külde, kül zerrede vardı ya hocam. Öyle tüm galaksiler, tüm seviyeler, tüm katmanlar, ne yaratıldıysa yaratılmış her bir şeydeyim ben. Öyle bir bilinç burası. Aranızda bazıları Allah'ın kendisini almasını, beni al diyor. Aslında hepiniz ondasınız. Tıpkı yıllar yıllar önce söylenilen gibi.
Ve aslında her yerdeyiz, değil mi? Alana katkı olmaya gönüllü tüm üstadlarımızdan güzelliği, şifayı, bilgeliği almaya gönüllüyüz. Sevgiyle alıp kabul edelim.
Ben otomatikman La ilahe illallah Muhammeden Resulullah demeye başladım. İsterseniz siz de içinizden söyleyebilirsiniz. Son olarak şöyle bir şey kalbimden gönlünüze.
Teşekkür ederim.
Hak'tan olduğunu bilsinler. Hepiniz haktansınız. Bunun dışında sıfatlara, isimlere, yargılara takılmayın. Siz yargı alanının ötesindesiniz. Özünüzü bilmiyorsunuz. Kendinizi bilmiyorsunuz. Bilmeye niyet edin. Ve kalbinizden gelenden asla vazgeçmeyin.
Ucunda ölüm olacağını bilsen bile senin gibi kendin olmaktan vazgeçmiyorsun.
Asla vazgeçmeyin. Ben vazgeçmedim.
Çünkü aslında ölümün bir son olmadığını da biliyordun.
Ve vazgeçmememin bir sebebi de yani şöyle, hani belki bu niyetle yapmadım ama tarihe geçtim ve ilham oldum. Bununla mutluyum.
Şükür olsun, hamdolsun. Bir başkası olsa canının acısından hani belki kaçardı canım acıyacak diye. Kaçmayın. Şems gibi hani diyor ya hayatın altının üstüne gelir diye. Tedirgin olmayın, endişelenme. Nereden biliyorsun altının üstünden güzel olmadığını? Ben olduğum şu hal için her an şükürdeyim.
Şahane.
Zahmete girmekten korkmayın. Zahmet sonunda rahmet.
Wow.
Sanıyorsunuz ki zahmete girdiğinizde paramparça olacaksınız. Sanıyorsunuz ki canınız çok yanacak. Hiçbir acı yapmamışlığın pişmanlığı kadar acı olamaz.
Süper.
İçine doğanı yapmamışlığın acısı kadar, pişmanlığı kadar olamaz. O yüzden o güzel kalplerinize doğan Yaradan'dandır. Çekinmeyin, beise kapılmayın, adım atın.
Çıkabilirsin hocam galiba.
Görevim bitti.
Değil mi? Geri geri.
Aha, görevim bitti.
Şöyle ben de onurlandıracağım. Teşekkür ederiz hepimize katkın için.
Ay, o kadar güzel bir huşu enerjisi var ki. Hiçbir şeyden korkmama gerek yok.
Evet, bana da esneme geldi.
Hiç böyle bir şeyleri bilme zorundalığım yok. Akıştayım. Olur, her şey olur. Yani çok böyle yüksek bir perspektif geldi açıkçası bakış açıma. Her şeyi daha iyi anlamlandıran, gören, bilen. Zaten biliyormuşum yani çok niye bilmek için tutturmuşum? Biliyorum zaten. Kalbim, ruhum hep bunu biliyormuş zaten. Çok kendimden de eminim. Sistemden, yaratıcıdan, bana katkı sunan diğer zatlar ya da insanlardan da eminim ben burada. Çok güvende hissediyorum. Var bir şey.
Zaten ikiniz birbirinize karıştınız şu anda. Ben ayırt
Evet, bayağı bir
Evet.
edemiyorum. Yani o ikisini şu an ayırt edemiyorum.
hissediyorum. Ya onun dışında bir tatlı bir heyecan da var içimde.
Heh, bu yoktu bak bu oldu.
Şu an hani evet, tatlı bir heyecan sardı beni.
Heyecan yok diyordu.
Böyle hoşuma giden <laughs> biraz coşku.
Sizin ikinizin birleşmesi ya da başka bir şeye ihtiyacınız var mı?
Hiçbir şeye ihtiyacım yok.
Evet, ben de öyle hissediyorum da yine sormak için sordum.
Katkısı bol olsun. Katkısı bol olsun.